Herkese merhabalar. Balans Forex Araştırma Birim Müdürü Faruk Toker. Bugün piyasada takip edeceğimiz en önemli gelişme Türkiye saatiyle akşam saat onda Amerika'dan gelecek olan faiz kararı olacak. Fiyatlamalara baktığımız zaman piyasada Euro dolarda bir nokta sıfır beş kırk beş e, ana destek bölgesi korunduğu süre boyunca genel yöndeki yükselişin e, devam etmesini bekliyoruz. Takip ettiğimiz gün içi ilk direnç bölgesi bir nokta sıfır altı kırk, ikinci direnç bir nokta sıfır altı seksen ve üçüncü direnç de bir nokta sıfır yedi yirmi beş bölgeleri. Sterlin dolar paritesinde bir nokta yirmi iki kırk üzerinde alıcılı olmaya devam ediyoruz. Burada da gün içinde ilk hedefimiz bir nokta yirmi dört on. Bu seviyenin kırılımı halinde bir nokta yirmi dört altmış beş ve bir nokta yirmi beş on beş dirençlerine kadar yükselişler devam edebilir. Dolar Japon yeninde yüz otuz sekiz nokta sıfır beş bölgesi altında kısa vadeli negatif beklentimiz devam ediyor. Takip ettiğimiz gün içi ilk destek bölgesi yüz otuz dört nokta yetmiş. Bu bölgenin kırılımı halinde yüz otuz üç nokta yetmiş beş ve yüz otuz iki nokta doksan beş desteklerine kadar geri çekilmeler görebiliriz. Dolar Türk Lirası on sekiz nokta kırk on sekiz nokta elli bölgesi üzerinde e, beklentilerimiz pozitif yönde devam ediyor. Takip ettiğimiz ilk direnç bölgesi on sekiz nokta altmış beş. Bu bölgenin geçilmesi halinde on sekiz nokta yetmiş ve on sekiz nokta yetmiş altı dirençlerine kadar yükselişler görülebilir. Ons altın seksen dokuz periyotluk üstsel hareketli ortalama bin yedi yüz yetmiş altı bölgesinin üzerinde kısa ve orta vadeli pozitif yönde beklentimiz devam. Gün içindeki ilk direnç bölgesi bin sekiz yüz yirmi, bin sekiz yüz yirminin yukarı yönlü kırılımı halinde bin sekiz yüz yirmi yedi ve bin sekiz yüz otuz beş dirençlerine kadar yükselişler görülebilir. Gümüşte de yine yirmi üç nokta on beş bölgesi üzerinde alıcılı taraftayız. Gün içinde takip ettiğimiz ilk direnç noktası yirmi dört seviyeleri, ikinci direncimiz yirmi dört yirmi beş ve satışların hız kazanması durumunda da takip ettiğimiz üçüncü direnç yirmi dört nokta elli seviyesi olacak. Ham petrolde yetmiş sekiz nokta sıfır iki ana direnç bölgesi altında kaldıkça kısa ve orta vadeli beklentilerimiz negatif yönde ilerliyor. Gün içinde takip ettiğimiz ilk destek bölgesi yetmiş dört nokta seksen bölgesi olurken bu seviyenin kırılması durumunda yetmiş üç nokta kırk beş ve yetmiş iki dolar seviyelerine doğru düşüşlerin devamı gözlemlenebilir. D A X'taki beklentimiz on dört bin altı yüz ve on dört bin yüz altmış bölgeleri arasında yatay bantta fiyatlanması yönünde. Orta ve uzun vadeli beklentimiz pozitif yönde devam ediyor. Orta vadede takip ettiğimiz direnç bölgeleri on beş bin altı yüz ve on altı bin seviyeleri.
Nasdaq'ta on bir bin yedi yüz bölgesi üzerinde kısa vadeli pozitif beklenti ön planda. Burada bizim gün içinde takibini sağlayacağımız direnç bölgeleri on bir bin dokuz yüz yirmi, on iki bin yetmiş ve on iki bin iki yüz seviyeleri. Bitcoin'e geldiğimizde Bitcoin yükseliş trendinin alt noktası on yedi bin iki yüz seksen bölgesi üzerinde kısa vadeli pozitif beklenti ön planda. Bu sebeple de düşüşler bizim için bir alış fırsatı olabilir. Ee, ek olarak da kanalın üst noktası on yedi bin dokuz yüz yirmi beş, e, bölgesinin geçilmesi durumunda on sekiz bin iki yüz elli ve on sekiz bin dört yüz seksen seviyelerine doğru yükselişlerin devamını gözlemleyebiliriz.